Bazı derneklerden falan, vakıflardan, şuralardan, buralardan bazı cemaatlerimize telefon ediliyor. İşte adam İnegöl'den bize ulaşıyor, oradan ulaşıyor, buradan ulaşıyor. Evet, şu dernek bizi aradı, bu dernek bizi aradı. Ne olacak? İşte biz Cübbeli Hoca'nın adamıyız. Onunla beraberiz, şudur budur. Benim sevdiğim, itibar ettiğim çok dernek var. Çünkü dernek bir tane değil ki. Allah sayılarını artırsın. Yani ehli sünnet olanları kastediyorum. İsim vermeye lüzum yok. Ben bunları ziyaret ediyorum, icazet oluyor merasimine gidiyorum. Toplantıya çağırıyorlar. Yani ben Allah rızası için her yere ehli sünnet olduktan sonra hizmet etmeye çalışırım. Ben ayrımcılık, bölücülük yapmam. Ama şimdi benim adımın direkt kullanılması, hani bir yardım toplanırken bu uygun değildir. Yani bir yardım kampanyaları oluyor, bir şeyler oluyor. Direkt ben Cübbeli Hoca'nın adamıyım diye aramak, benim adımı vermek uygun değil. Sen dersin ki ben şu dernekten arıyorum. Hizmetim şudur. Karşı taraf verir veya vermez. Ama benim adımın geçmesi uygun değil. Ha benim irtibatlı olduğum dernek, bir tane dernek, o da beni onursal başkan yapmış yani. Kayıtta yani, kayıttayım ben orada. Onursal başkanıyım oranın. Üye miyim, başkan mıyım? Hatta başkanım. Onursal. Bu efendim Ahmet Yesevi Derneği'nde bir adım geçiyor. Bunun dışında hiçbir dernekte benim adım dosyada, kayıtta geçmiyor. Ahmet Yesevi Derneği'nde de resmiyetim yok. Onursal üyeyim. Beni yani orada sohbet yapıyorum senelerdir diye merkezinde. Onu bana bir onursal şey vermişler. Unvan vermişler. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum onlara da. Ama şimdi diğer derneklerin, ehli sünnet dernekleri başımın tacı. Ama efendim benim adımın kullanılmamasını rica ediyorum. Zaten efendim arayan kişi aradığı noktada hizmetini söylesin. O kişi de onun o hizmetine rağbet ediyorsa efendim yardımını yapar veya yapmaz. Bunların hiçbirinin benimle alakası yok. Bu sefer şimdi benim adım geçince Cübbeli Hoca'ya buradan param veriyorlar. Yok komisyon mu alıyor, haşa. Bir kuruş hiçbir dernekten bir para almadığım halde sohbetten. Bu gibi laflara sebebiyet verir. Benim şeyim, itibarıma yazık ederler. Bunlardan dolayı Allah rızası için rica ediyorum. Ahmet Yesevi ise o dernekte irtibatım var. Çünkü orada benim işte müfettişi var, mali müşaviri var, muhasibi var. Ben onlara hesap da sorabiliyorum. Veyahut da nedir bu yaptığınız diyebiliyorum. Şimdi ben her derneğe gidip ne yapıyorsun diyecek vaktim de yok. Gücüm de yok. Dolayısıyla dernekler hizmet ediyorlar. Etsinler. Onlar olmasa ne yapar bu ümmet? Ama benim adımla ilgili biraz hassasiyet rica edeceğim.